Arkadaşlar herkese merhaba. Ben Foto Akademi yazarlarından Uğur Sezer. Bugün sizlere işinize yarayacak küçük bir tüyo göstermek istiyorum. Bazen fotoğrafın detaylarına odaklandığımızda yaptığımız değişikliklerin fotoğrafın geneline nasıl etki ettiğini kaçırabiliyoruz. Bu yüzden detaylarla uğraşırken aslında en doğru yöntem iki farklı zoom seviyesinde çalışmak olacaktır. Örneğin buradaki göz detaylarıyla veya dodge and burn yaparken fotoğrafa bu şekilde yaklaşmışken fotoğrafın sağ tarafında bu fotoğrafın uzaktan halini, yani daha düşük zoom yapılmış halini görmemiz ve yaptığımız değişikliklerin genele nasıl etki ettiğini bilmemiz bizim çok daha doğru çalışmamızı sağlar. Bunu Photoshop'ta yapmanın kolay bir yolu var. Window Arrange kısmına girerek, yani düzenleme kısmına girerek aşağıda yer alan New Window for Photo 1'i seçebilirsiniz. Buradaki Photo 1 şu anki mevcut dokümanımızın adı. Burada buna tıkladığımızda kesinlikle yeni bir doküman veya bu dokümanın yeni bir kopyasını oluşturmaz. Aynı dokümanın iki farklı görüntüsünü oluşturacaktır. Bu oluşturduğumuz iki farklı görüntüyü birinci olarak hizalamamız gerekli. Tekrar Arrange kısmına giriyorum ve bunu dikine olarak hizala diyorum. Böylece aynı dokümanın iki farklı görüntüsünü sol ve sağ hizalamış oldum. Bunun bana faydası, sol taraftakine zoom yaparak bunu biraz daha genişleteyim hatta. Detaylarla çalışırken fotoğrafın genelinden kopmamamı sağlayacak sağ tarafta daha düşük bir zoom seviyesine sahip halini de görebileceğim. Aynı doküman üstünde çalışmak ve iki farklı zoom seviyesine sahip olmak bu kadar basit. Bunun bize faydası şu, hızlı bir şekilde göstereyim. Yeni bir layer oluşturdum. Buradan soft light yaptım. B'ye basıp fırçamı aldım. Beyazı seçtiğimden emin olduktan sonra örneğin gözleri boyuyorum. Hassas çalışabilmek için oldukça yakın bir zoom yaptım. Bunun bana dezavantajı buradaki yaptığım değişikliğin genele abartılı yansıyıp yansımadığını, genelde nasıl durduğunu görmek. Şuradan hemen yaptığım değişikliği hem detay seviyesinde hem de genel olarak fotoğrafın geneline bakarak kontrol edebilmeme imkan tanıyor. Hem hassas çalışmanıza hem de yaptığınız değişikliklerin genelde nasıl durduğuna aynı anda dikkat edebiliyorsunuz. Aynı zamanda şu soldan sağa geçişler gözünüzü tazelemenize ne de olanak tanıyacaktır.
Bu da daha hassas ve doğru işler yapmanıza imkan verir. Örneğin burada baktığımda şuradaki yaptığım değişiklik çok güzel duruyor ama sağa baktığımda bakın çok fazla yaptığımı görebiliyorum. İşte bu tarz hatalardan kaçınmak için bu tarz zoom seviyelerinde çalışmak bir kere alıştığınızda sizi çok daha doğru sonuçlara götürecektir.